Sorumuzu soralım ya.
Tamam sor hadi.
Hanımefendi siz de gelin lütfen. Efendim Mehdi'nin Bursa'da olduğu söylendi dün.
Bursa'da mı?
Evet.
Evet, Müge Anlı'nın programında İzledim az çok.
İzlemişsiniz evet. Evet.
Yalan.
Nasıl yalan?
Yalan tabii.
Mehdi gelecek mi?
Mehdi gelecek de Bursa'ya mı gelecek?
Tamam, bugün Neden olmasın?
Bugün zor be abi. Bu soğuk havada Mehdi mi gelir ya?
Ben de bir araştırırım.
Sizin mahallede olabilir mi abi?
Olabilir.
Nerede oturuyorsun abi sen?
Sakarya Mahallesi.
Sakarya Mahallesi. Mehdi Bursa'daymış.
Kim abi?
Mehdi.
Mehdi kim?
Onlar daha çok bilir yani.
Mehdi kim?
Mehdi bilmiyor mu?
Yok.
Mehdi'yi görsen ne dersin?
Selamünaleyküm derim abi.
Mehdi Bursa'dan çıktı diyelim.
Evet.
Mehdi'ye ne söylemek istersin?
Güle güle derim, ne diyeceğim?
Nasıl?
Güle güle derim.
Güle güle.
Evet.
Mehdi kız mı erkek mi?
Erkektir herhalde.
Erkek. Neden?
Ne bileyim, Mehdi diye kız ismi mi olur?
Mehdi'nin Bursa'da olduğu söyleniyor.
Yalan.
Neden
herkes Mehdi olmuş artık.
Nasıl herkes Mehdi?
Bayağı herkes kafadan atıyor işte bir şeyler.
Bursalıymış ama Mehdi Bursalıymış. Bursa'dan çıkacakmış.
Ben ondan anlamam ben.
Kendini saklıyormuş.
Allah artık eskisi gibi değil ortalık.
Ne var mesela?
millet Atıyor bir parmak, çıkarıyor bir yalan.
Mehdi Bursa'dan çıkacakmış. Mehdi Bursa'daymış.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Nerede olur sizce?
Bence o kendini Konya'dan gösterecek.
Konya'dan.
Evet.
Neden Konya'dan?
Araştırmalar onu gösteriyor.
Kim araştırdı mesela?
Ben araştırdım.
Gerçekten?
Evet.
Mehdi Konya'dan çıkacak.
Hayır.
Nasıl? Hayır dediniz.
Ama bakın şimdi ben demiyorum bunu.
Evet.
Büyük üstadlar diyor.
Kim o üstad kim abla?
Aa, siz de her şeyi bizden mi öğreneceksiniz?
Evet, sizden öğreneceğim. Beklenen Mehdi Bursa'daymış. Kendini saklıyormuş.
Mehdi.
Mehdi abi.
Bursa'da.
Evet.
Kıyametin kopması lazım o zaman kardeşim.
Ne zaman kopar abi?
Mehdi'den sonra kıyamet kopacak. Yanlış mıyım?
Doğru.
Ne
o zaman hazır olalım abi.
Geldi mi Mehdi? Neredeymiş?
Bursa'daymış abi.
Bakalım bir.
Bakalım nasıl?
Var mı böyle bir şey ya?
Şu an kendini açığa vermiyormuş.
Böyle bir şeye nasıl inanırsınız siz ya?
Mesela Mehdi'ye ne söylemek istersin? Bir mesajın var mı Mehdi'ye?
Var. Bu dünyayı biraz düzene kursun, yok etsin.
Mehdi kim? Öyle sorayım önce size.
Mehdi'yi bilmiyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Eyvah. Sen biliyor musun abi?
İsa peygamber canlanıp gelecek, onu söylüyorlar.
Ha, onu mu diyorsunuz?
İsa peygamber canlanıp gelecek. Bak nasıl biliyor.
Ya hayır, ben Mehdi hani yaşayan biri.
Çekiyoruz tabii abi.
Yaşayan biri olarak düşündüm de. Vallahi
Mehdi yaşayan biri olacak zaten.
Tamam, olacak.
Evet.
Yani değil.
Bursa'daymış, kendini saklıyormuş.
Anladım da bunun bize ne faydası var onu anlamadım.
Nasıl yani abi?
Ya gelse Herhalde yani.
fayda mı bekliyorsunuz abi?
Ne faydası?
Mehdi gelirse ne olur abi? Mesela sen okumuş yazmış adamsın.
Bir şey olacağı yok da olacakmış gibi anlatıyorlar.
Anladım.
Evet.
İnanmıyor musun yani? Mehdi gelecek mi abi, gelmeyecek?
Gelmeyecek abi. Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok diyor.
Bu milletin açlığına, sefaletine fayda olacaksa buyursun gelsin.
Ama Mehdi Bursalıymış abla.
Kim?
Mehdi.
Bu kim? Tanımıyorum.
Nasıl tanımıyor?
Vallahi Ben Bursalı.
Sen Mehdi'yi tanımıyor musun? Müge Anlı'da ne dediler? Mehdi Bursa'dan çıkacakmış. Kendini saklıyormuş dediler.
Ha, o programdaki mi?
Programdaki değil ya, Mehdi işte.
Evet. Mehdilere inanmadığımız için.
Nasıl inanmaz?
İnan.
Mehdi gelecek mi gelmeyecek mi?
Ki nereye gelecek?
Dünyaya.
Gelmez.
Neden?
Mehdi diye bir şey var mı?
Var diyorlar.
Yok.
Evet, sabah duydum ben de.
Duydun. Peki Mehdi nasıl?
Evet. Şey, annem dinliyordu, duydum.
Annen dinliyordu.
Evet.
Peki Mehdi nasıldır? Nasıl? Şekli nasıldır? Yakışıklı mıdır? Boyu nedir?
Yani Peygamber Efendimizin soyundan inanılmaz
Evet. İnanılmaz. Neyi var? Güzelliğim var.
yani güzeldir ama şu an çıkacağını zannetmiyorum.
Neden?
Tam ahir zamandayız ama daha alametlerin çoğu nüfuz etmedi.
Mesela neyi etmedi?
Mesela güneşin doğudan Yecüc Mecüc.
Değil de bak. Ecüc mecüc.
Evet, ondan sonra da Betül Arz. Sayamayacağım birçok şey.
Evet.
Evet.
Bunları biliyorsun yani.
Yani.
Araştırdın.
İmam Hatip
İmam Hatip bitirdin.
lise döneminde evet bir dönem İmam Hatip, evet.
İmam Hatip'ten. Ha, İmam Hatip mezunsun. Şimdi bir dönem İmam Hatip'e böyle gittin geldin yani.
Mezun değilim ama bir dönem İmam Hatip'te ha, evet. Evet.
Peki şimdi Mehdi'yi görsen tanır mısın?
Yani bize şekli şemali hadislerle bildiriliyor.
Evet.
Peygamber Efendimiz'den naklediliyor.
Evet.
Yani biraz beni mesela yüz şekli yani ve şeyleri var, alametleri var.
Evet.
Ama şu an çağımıza uygun değil.
Alamet.
Hani alametlere bakılırsa. Ya bilmiyorum, en iyisini Allah-u Teala bilir.
Anladım. Anladım. Teşekkür ederim.
Allah bilir.
Sağ olasın.
Rica ederim.